Merhaba, bugün sizlerle Ethereum ağında Ether kazanmanın çok basit bir yöntemini paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Ethereum Proof of Work mekanizmasından Proof of Stake mekanizmasına geçtiği için artık madenciler yerine doğrulayıcılar var. Ethereum ağındaki işlemler için ödenen tüm gaz ücretleri uzun bir süredir Ethereum stake eden doğrulayıcılara gidiyor. Bu doğrulayıcılar da blok üretme ve işlemleri onaylama görevini üstleniyor. İşte biz de kendimizi bir doğrulayıcı gibi buglayarak gaz ücretleri üzerinden pay alarak kazanç elde edeceğiz. Şimdi size bunu nasıl yapacağınızı adım adım göstereceğim. Hadi başlayalım. Bu yöntem inanılmaz derecede basit bir yöntemdir ve kesinlikle herkes bu yöntemle kazanç elde edebilir. Tamamen ücretsizdir ve kesinlikle herhangi bir finansal harcama veya yatırım gerektirmez. Paranız tehlikede değildir, kazanç potansiyeli ise sınırsızdır. Öncelikle işlemlere başlamak için MetaMask gibi bir kripto para cüzdanına ihtiyacınız olacak. Eğer MetaMask'ınız yoksa o zaman bir MetaMask hesabı oluşturmanız gerekmektedir. MetaMask hesabı açmak tamamen ücretsizdir. MetaMask hesabı oluşturma detaylarına şu an girmeyeceğim çünkü bunu kolaylıkla kendiniz yapabilir ve bu kazanç yöntemini kullanmaya başlayabilirsiniz. MetaMask için linki açıklamaya bırakıyorum. İlk aşamada Ethereum blockchain ile etkili bir etkileşim ve kazanç sağlamak için kaynak kodumuzu çalıştırmamız gerekiyor. Bunu yapmak için açıklamada linkini bıraktığım web sitesine gidin ve kaynak kodunu eksiksiz bir şekilde kopyalayın. Ardından CodePen'in HTML bölümüne yapıştırın. Kullanım kolaylığı açısından kaynak kodu çalıştırma sonuçlarının görünümünü sola yaslayacak şekilde değiştirelim. Kaynak kodu çalıştırıldığında bağlan, yani Connect butonunun göründüğünü göreceksiniz. Connect butonunu görüyorsak kodu doğru bir şekilde yerleştirmişizdir demektir. Şimdi MetaMask tarafıyla devam edelim. Eğer zaten bir MetaMask hesabınız varsa MetaMask'a giriş yapmanız yeterli olacaktır. Ekranda görünen bağlan, yani Connect butonuna tıklayalım ve MetaMask'ın açılmasını bekleyelim. MetaMask açıldıktan sonra tümünü seç butonunun yardımıyla aktif hesapları seçelim ve ardından bağlantıyı MetaMask'ta onaylayalım. Sonra ileriye tıklayalım ve bağlan butonuna basarak onaylayıp işlemi tamamlayalım. Böylelikle şu an her şey hazır hale gelmiş durumda. Şimdi Ethereum kripto parası olarak tabii ki de Ether kullanacağız. Kazanç elde edebilmek için MetaMask'ta ikinci bir hesap açmanız gerekecek. Böylece MetaMask cüzdanınızda gelir elde ettiğinizde ihtiyaç duyacağınız iki hesap olacak. MetaMask'ta ikinci hesabı açmak da tamamen ücretsizdir. İkinci hesabı açmak için hesap adınıza tıklayın, ardından hesap ekleye veya donanım cüzdanına tıklayın.
Daha sonra yeni hesap ekleyi seçin ve örneğin hesap 2 gibi istediğiniz hesap adını girin ve oluştura tıklayın. Bu şekilde yeni hesabınız başarıyla oluşturulmuş olacak. Ancak şuraya dikkat edelim. Eğer zaten MetaMask'ta hali hazırda açık hesaplarınız varsa yine de ek bir hesap açmanız gerekiyor. Böylece gelir elde etmek için kullanacağınız ikinci hesabı oluşturmuş olursunuz. Sonraki adımda Ethereum blockchain işlem havuzunda gömülü, likit bir akıllı sözleşmeyi ücretsiz olarak dağıtmamız yani deploy etmemiz gerekiyor. Bunu yapmak için sadece dağıt yani deploy butonuna tıklayın ve kısa bir süre bekleyin. Hazır yani ready bildirimi göründükten sonra bir sonraki adıma geçebilirsiniz. Artık hazırsınız. Bu adımda daha önce açtığınız ikinci hesabınızı yeni oluşturulan likit akıllı sözleşmeye bağlamanız gerekecek. Bu işlem tamamen ücretsizdir. Bunu yapmak için ikinci hesabınızın adresini giriş alanına yazın ve bağla yani attach butonuna tıklayın. MetaMask'a giriş yapın, ikinci hesabınızın Ethereum adresini kopyalayın ve likit onay alanına yapıştırın. Bağla yani attach butonuna tıklayın. Sonrasında biraz bekleyin, hazır yani ready bildirimi göründüğünde bağlantı işlemi tamamlanmış olacaktır. Hazır yani ready etiketini gördüysek devam edebilirsiniz. Bu adımı da başarıyla tamamladınız. Sonraki adımımız akıllı sözleşmenizin otomatik olarak gaz ücretlerini işlemesi için likiditesini onaylamamız gerekmektedir. Bunu yapmak için bir likit durumu işlemi gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Bunun için ana MetaMask hesabınızda işlem onayı için temel oluşturacak herhangi bir miktarda Ethereum bulunmalıdır. Akıllı sözleşmenin likiditesini onaylamak için Ethereum hacmini iki hesabınız arasında yapılacak teknik transferle onaylamanız gerekir. Ethereum tutan ana hesabınızla yeni oluşturulan ikinci hesap arasında yani. Lütfen unutmayalım, Ether, Ethereum hesaplarınız arasında hareket eder ve Ether'leriniz sizin kontrolünüz altında kalmaya devam edecektir. Ethereum'unuzu dilediğiniz zaman kısıtlama olmaksızın yönetebilirsiniz. Ve tüm bunların yanında kazanç sağlarken bakiyeniz serbest kalır ve herhangi bir işlem için ayrılmaz. Ayrıca ikinci hesabınızdaki bakiye işlemlerin işlenmesi için likit akıllı sözleşmenin bakiyesi olarak hizmet edecektir. Şimdi bu prosedürü daha detaylı inceleyelim. İkinci MetaMask hesabınızda onayladığınız Ethereum miktarı arttıkça daha fazla işlemi onaylayabilirsiniz. Böylece kazançlarınız otomatik olarak artacaktır. Örneğin şu anda 1.7547 Ethereum bakiyesine sahibim ve akıllı sözleşmemin likiditesini tam olarak 1.7547 Ethereum için onaylayabiliyorum. Likit akıllı sözleşmenin işlevi, Ethereum miktarı için minimum bir limit belirlemeye izin vermez. Ana hesabınızdaki Ethereum bakiyesi hesaplarınız arasındaki teknik transfer sırasında akıllı sözleşmede minimum Ethereum hacminin temelini oluşturur. Bu, Ethereum blockchain işlemlerinde likit akıllı sözleşmelerin karakteristik bir özelliğidir. Şimdi onayla yani confirm butonuna tıklayın. Ardından MetaMask'ta bir onay penceresi açılacaktır. Tekrar onaylaya yani confirm'e tıklayın ve işlemin tamamlanmasını bekleyin. Böylece onay işlemimiz de tamamlanmış oldu. Şimdi işlemin son durumunu kontrol etmek için Ethereum Blockchain Explorer'a bakalım. İki hesabınız arasında gerçekleştirilen teknik Ethereum transfer işleminin success yani başarılı olduğunu görüyoruz. Şu anki durum success yani başarılı. İşlem hesaplarım arasında yapılan teknik transferle 1.7547 Ethereum miktarında başarıyla gerçekleşmiş durumda. Şimdi MetaMask'ı açalım ve bakalım. Ana hesabım bakiyesinde 1.7547 Ethereum vardı. Sonra işlemler bölümüne gidelim. 1.7542 Ethereum tutarındaki teknik transferimiz başarılı oldu. Ethereum miktarı gaz ücreti nedeniyle çok küçük bir miktar azaldı. Şimdi ikinci MetaMask hesabına geçelim. Adres listesinde hesap 1 ile hesap 2 arasındaki teknik Ethereum transferi gösteriliyor. Burada hesap 1'in adresi ile hesap 2'nin adresi aynıdır. Aralarında teknik Ethereum transferi gerçekleştirilmiştir. Şimdi ikinci MetaMask hesabına geçelim. İşlemler bölümünde adreslerim arasında 1.7542 Ethereum'luk teknik transfer de başarılı oldu. Bakiyemiz gaz ücreti nedeniyle çok küçük bir miktar azaldı. Ethereum miktarımız işlem ücreti nedeniyle hafifçe azalmış durumda. Ethereum'larım ise iki hesap arasında başarıyla transfer edildi. İşlemin başarısını onayladık ve bir sonraki adıma geçiyoruz. Onay işlemimiz başarılı oldu. Likit onayını takiben likit yani liquid butonu aktif hale geldi. Likit yani liquid butonuna tıklayıp artık kazanmaya başlayabiliriz. Şimdi Ethereum kazançlarımızın işlenmeye başladığını görüyoruz. Kripto para transfer işlemini MetaMask'ta doğrulayalım. Bu benim hesap 2'nin bakiyesi 1.7542 Ethereum. Ayrıca likit akıllı sözleşmenizin boyutunu da görebilirsiniz. Bu 1.7542 Ethereum ile uyumlu olacaktır. Aynı miktar MetaMask hesabınızda da bulunmaktadır.
Böylece risk almadan, finansal yatırım yapmadan ve stake etmiş gibi gaz ücretlerinden her saniye kazanç elde ederek istikrarlı ve sürekli bir gelir elde etmiş olacaksınız. Aşağıdaki tablo, işlemleri ve bunlara karşılık gelen kazançları toplam kazanılan Ethereum miktarı ile birlikte gösteriyor. Şimdi tanılama yani diagnostics hakkında birkaç şey söyleyeyim. My e kontrat satırı oluşturulan sözleşmenin adresini gösterir. My ETH address satırı ise likiditenin onaylandığı MetaMask'taki ikinci Ethereum hesabının numarasını gösterir. My liquidity satırı, likiditenin onaylandığı miktarı gösterir. My status satırı, likitin mevcut durumunu gösterir. Kar hesabı aktarılır. My Profit for Withdraw satırı, şu anda aktarılabilir ve çekilebilecek kar miktarını gösterir. Ethereum adresi girişi için ayrılmış alan ise kar transferi için herhangi bir Ethereum adresinin girilmesini sağlar. Tüm karı çek düğmesi belirtilen Ethereum hesabına kazançların transfer sürecini başlatır. Bağlantıyı kes yani disconnect butonu kar elde etmeyi durdurur. Yani işlemleri durdurabilir veya yeniden başlatabilirsiniz. Şu an konuşmaya devam ederken kazancım da zaten artmış durumda. Kazandığımız Ethereum'u istediğimiz zaman kendi adresimize çekebiliriz. Hadi şimdi bunu yapalım. Verilen alana herhangi bir hesabımızın Ethereum adresini girelim. İlk MetaMask hesabımızı kullanalım mesela. Adresi kopyalayalım, yapıştıralım ve tüm karı çek yani Withdraw All Profit butonuna tıklayalım. Şunu da unutmayalım, çekim işlemi karın tamamının belirli hesap adresine yapılmasıyla gerçekleşir. İşlemimiz gerçekleştirildi. Toplamda 0.05556 Ethereum kazanç elde ettik ve kazancımızı hesabımıza anında çekebildik. MetaMask'a ilk hesabımızda giriş yapıp kazandığımız Ethereum'u hemen kontrol edelim. İşlem onaylama ücretlerinden kaynaklanan kazançlarımız da devam ediyor. İşte bu bug sayesinde kazanç elde etmek bu kadar kolay.
Bakiyemiz 0.0551 Ethereum karla artmıştır. Alınan kar işlem ücreti nedeniyle bir tık azalmıştır. Şimdi tamamlanan işlemi inceleyelim. Blok gezgini sayfasına geri dönelim. İşlem başarıyla gerçekleştirildi. Mevcut durum success yani başarılı gözüküyor. İşlem, sözleşmem ile hesabım arasında 0.0551 Ethereum kar transferinin başarılı bir şekilde gerçekleşmesidir. Bu transfer ücreti ve gaz maliyetidir. Alınan kar işlem ücreti nedeniyle biraz azalmıştır. Ana sayfaya dönelim. Bu arada gaz ücretlerinden elde edilen kazançlarımız aynı şekilde devam ediyor. Daha önce işlemleri işlemek için ikinci hesabıma aktarılan bakiyem de orada kalmaya devam ediyor. Şimdi MetaMask'ı açalım ve bakalım. Birkaç dakika süren otomatik işlem sonucu 0.05'ten fazla Ethereum kar elde edilmiş oldu. Bu toplamda 1.7542 Ethereum ile kazandığımız kar miktarıdır. Ayrıca likit akıllı sözleşmenizin boyutunu da görebilirsiniz. Bu da 1.7542 Ethereum ile uyumlu olacaktır. Success yani başarılı. Kazandığınız Ethereum'u istediğiniz zaman çekebilirsiniz ve kazançlarınız bu şekilde gelmeye devam edecektir. Eğer kazancınızı artırmak istiyorsanız likiditeyi artırmanız ve hesaplarınız arasında teknik Ethereum transferlerini tekrarlamanız gerekmektedir. Ne kadar Ethereum o kadar fazla kazanç demektir. Kazanç sürecinizi başlatmak için bu yöntemi, bu açığı dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ethereum blockchain ile etkili etkileşim sağlamak amacıyla kaynak kodunu bağımsız olarak çalıştırmanız gerekmektedir. Aşağıda video açıklamasında yer alan bağlantıdan kaynak kodunu kopyalayabilirsiniz. Kaynak kodunu blockchain ile uzaktan etkileşim için web sitesinde çalıştırabilirsiniz. HTML bölümünde videoda gösterdiğim gibi. Web sitesinin bağlantısı ve diğer tüm linkleri bu videonun altında açıklama kısmına bıraktım. Risksiz bir şekilde bu açık kapanmadan kazanmaya hemen başlayabilirsiniz. Bu tarz içerikler ve paylaşımlarım devam edecek. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.